Merhabalar arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Anne bugün ne videosu çekiyoruz? Ben hemen
Selam arkadaşlar. Nasılsınız bakalım canlarım, ciğerlerim? Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
karşınızdayız.
Bakalım Telapi Challenge'da neler yaşayacağız? Bugün Telapi Challenge var arkadaşlar. Bakalım benim düşündüklerimi o an onlar da düşünebilip aynı şeyi seçebilecekler mi? Bakacağız. Bu bizim meşhur kutumuz. Kutuda ne var oyunundan kalma kutumuzdu.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben buraya e, ürünler bırakacağım. Bakalım benim seçtiğim ürünü onlar seçebilecek. Bu arada ikiniz aynı şeyi de seçebilirsiniz. Farklı bir alternatif de var olacak. Onu da seçebilirsiniz. O zaman lafı çok fazla uzatmadan ve videomuza arkadaşlar geçmeden hemen şuradan abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abla hadi başla.
O halde oyunumuza başlayalım.
O zaman
Hadi başla.
Evet arkadaşlar, ürünler geldi. Şimdi onlar seçmeden önce ben size seçip göstereceğim. Bakalım onlar hangisini seçecek? Benimle aynı ürünü, aynı şeyi düşündüler mi, düşünmediler mi? İyice de düşünmeniz lazım, tamam mı? Önce ben arkadaşlara bir göstereyim. Şu şekilde.
Anne.
Şimdi sizde sıra. Siz bakalım seçebilecek misiniz? Sizce ben hangisini seçmişimdir? Pastayı mı yoksa soğuk baklavayı mı?
Soğuk baklava.
Söz.
Soğuk baklava mı? Doğru. <laughs> İkisi de doğru bildi ve ikisi de puan aldı.
Evet, evet, evet.
Şimdi geçelim bir diğer tura. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer turun ürünleri geldi. Şimdi acaba hangisini seçsem ben şu an hangisini içmek isterim? Hangisini isterim? Bilemedim. Şimdi bakma. <laughs> Bakmak yok Batuhan. Ya şundadır ya bunda. Kahvecinin kızında. Buldum. Bizimki çıktı. Şimdi sıra sizde. Bulun bakalım.
Ben su. Link.
Arkadaşlara da göstermiştim. Su çıkmıştı. <laughs> Ve Lina Zeynep yirmi, Batuhan on. Geçiyoruz bir diğer tura.
En sevdiğim.
Evet arkadaşlar, bir diğer ürünler de geldi.
Anne, anne, anne.
Biri Noodle.
En sevdiğimi mi seçtim?
Efendim oluşum. Efendim?
En sevdiğim olanı mı seçtim?
En sevdiğim, <laughs> senin mi en sevdiğini? Olabilir. Biri arkadaşlar Noodle, biri de Crocs. Bakalım ben şimdi hangisini seçmek isterim acaba? Geliyorum. Önce arkadaşlara göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bu arada Batu bakma peşinde. <laughs>
Hayır, sen onu tut.
Mutluyum.
Gösterdim arkadaşlara. Şimdi sıra sizde. Ben sizce hangisini seçmişimdir?
Nedir? Nedir?
Noodle. İkisi de aynı şeyi seçti ve ikisi de bildi.
Ben otuz, Batu yirmi.
<laughs> Evet. Lina Zeynep otuz, Batuhan yirmi. Bir diğer tura geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, bir diğer turu geldi. Şimdi sizce ben hangi rengi seçmişimdir acaba? Önce ben seçiyorum. Daha sonrasında da siz seçeceksiniz. Batuhan'cığım böyle yaparsan ama olmaz. Gerçekten olmaz. Önce ben seçiyorum ve seçtim.
Olmuyor biraz
Arkadaşlara gösterdim.
Evet.
Şimdi sıra sizde. Seçin bakalım. Sizce ben hangisini seçmişimdir? Evet. Lina Zeynep. Kaç oldun sen?
Kırk.
kırk oldu. Batuhan yirmi.
<laughs>
Devam ediyoruz bir diğer tura. Aa. Evet arkadaşlar, şimdi Batuhan yerinde durmadığı için yer değiştirdiler. <laughs> Çok haylazlık yapıyorsun Batuhan sen ya. Şimdi yerlerini değiştirdiler bakalım. Şimdi İkram geldi ve Eticin geldi. Bakalım ben bunların arasından hangisini seçeceğim? Wow. Sizce hangisi olacak?
Bana.
Bilemiyorum. Hmm, bilemedim hangisi hangisi. Bu arkadaşlar. Ben seçtim.
Bu.
Acaba hangisi?
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Batuhan'cığım mızıkçılık yapmak yok, tamam mı? Ha? Ablan elli oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, Batuhan hep ağlamaklı. Şimdi bir diğer tura geçtik ve bakalım Albeni ve Gofret karşınızda arkadaşlar. Şimdi ben efendim oluşum ver. Aa, teşekkür ederim anneciğim. Sizce ben hangisini seçmişimdir? Hmm, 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 hmm. Tabii ki de. Ve şimdi çocuklarda sıra Batuhan ve hangisi?
Batı. Bu.
Evet, ikisi de bildi. İnanamıyorum. Batuhan'cığım yirmiden çıktın artık, yükseldin.
Otuz.
Batuhan otuz, Lina Zeynep altmış mı oldun sen?
Altmış.
altmış oldu ve diğer tura geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu oyunun ödülü her şeye evet videosuyla gelecek.
Evet.
Bu oyunu kazanan her şeye evet videosu çekecek. Bir sonraki videomuz bu olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bir diğer tura. Şimdi bir diğer tur-, turumuzda da hop, konuşamadım. <laughs> Meyveler var. Meyvelerde bakalım. Batuhan'cığım oraya bakmam bir şey değiştirmiyor. Daha seçmedim ben. Bakalım meyvelerden hangisini seçeceğim Batuhan'cığım? Oradan da yetişme ya. Ama hile yapıyorlar arkadaşlar.
Altmış.
Görüyorsunuz ikisi de her şeye evet videosunu çekmek istiyor. Batuhan'cığım <laughs> Seçmiyorum ama ben şu anda farkındaysan eğer. <laughs> Yusuf da çıktı oraya. İnanamıyorum. <laughs> Evet, şimdi seçiyorum ben. Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Seçtim. Hadi. Aa! <laughs> İnanamıyorum.
Elma.
Elma.
Durun bakayım, ben gelmedim ki.
Elma.
İkiniz de mi aynı şeyi seçtiniz?
Evet.
<laughs> İkisi de puan alıyor arkadaşlar. kırka Allah yetmiş olduk. Geçiyoruz o zaman bir diğer tura. Arkadaşlar bir diğer turun ürünleri de yine geldi. Bunlar da yine renklerden oluşan bloklar. Ve bakalım ben hangi rengi seçeceğim acaba? Üçü de sabırsızlıkla bekliyor. Metehan da artık katılıyor aralarına, inanamıyorum. Metehan. Metehan.
Yusuf.
Bak bakalım buraya. Bana bak. Yusuf.
Ben birleştiriyorum.
Bakmıyor arkadaşlar. Renkler şu an onun daha çok ilgisini çekiyor.
Anne ben birleştiriyorum.
Buradan görüyorum seni. Bak. <laughs> Bakmak yok. Geçer misin Lina? Ay. Evet, şimdi ben seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Hadi bakalım, sizce sarı mı, mor mu, yeşil mi?
Mor. Mor.
Batuhan'cığım.
Hayır hayır yeşil yeşil.
İkisi de bilemediler.
Yeşil.
Maalesef ki yeşildi ama puan alamadınız.
Neyse.
İkiniz de alamadınız.
Ama arkadaşlar
Evet. Şimdi bu son tur arkadaşlar. Son turda bakalım hangisini seçecekler, bilebilecekler mi? Şimdi bir link geldi arkadaşlar. Bir de Nescafe. Acaba ben hangisini seçmişimdir? Bakalım bilebilecekler mi? Hmm. Seçmek yok, görmek yok. Lina Zeynep aynadan görüyor. Oradan görüyorum seni. Ve şu arkadaşlar.
ne oldu?
Seçtim. Hangisi?
Bu link.
Link. İkiniz de bilemediniz.
Mas kafe.
Maalesef. Nescafe.
Ne mas mı?
<laughs> Nescafe.
Mas kafe.
Eyvah.
Eyvah.
Bilemediniz. O zaman bu oyunun kazananı
Lina.
Zeynep.
Peki.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı,
Like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Bir daha bu diğer video her şeye evet olacak ama.
Her Şey Evet videosuyla bir sonraki videoda karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Yakalım.